Sevgili seyirciler, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev ulusal basına bir demeç verdi. Önemli açıklamalar yaptı. Nur, e, Astana'da bizi bekliyor Nurgali Jusupbay. Nurgali, e, şimdi e, Tokayev'in mesajları son derece önemli. Çok kritik sorular da yöneltilmiş kendisine anlaşılan. Erken seçim var mı? Parlamenter sisteme geçiş söz konusu mu? Nükleer e, santralle ilgili gelişmeler neler? Senden alalım mı detayları? Hangi cevapları verdi Tokayev?
Evet, sizin de dediğiniz gibi bugün Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Kazakistan'ın ulusal basın organı Ana Dili gazetesine demeç verdi. Söyleşisinde Kazakistan'daki siyasi konulara, siyasi süreçlere, ekonomik ve finans tablosuna ilişkin değerlendirmede bulundu. Bunun yanı sıra ülke genelinde başlatılan ve devam etmekte olan reformlar kapsamında neler yapıldığı konusuna konusunda önemli bilgiler verdi ve de e, bu söyleşisinde ülkedeki sosyal meselelere ve çözüm yollarına değindi. Ve biz de bugünkü yayınımızda hazırlık aşamasında bu söyleşiye ilişkin özetimizi, notumuzu tuttuk ve e, konuyla ilişkin ayrıntıların aktarılması gerekirse öncelikle e, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'in Kazakistan'ın geçtiğimiz yıl dönem başkanlığını yaptığı Türk Devletleri Teşkilatı bünyesindeki rolü ve misyonunu değindi. Biz de bu konuyu ön plana çıkarma kararını verdik ve söyleşisinde Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev geçtiğimiz yıl dönem başkanlığını üstlendiği e, yılda süreçte Kazakistan'ın e, seksenden fazla, seksenin üstünde faaliyette e, imza attığı ve başkent Astana'nın da beşinci Dünya Göçebe Oyunlarına ev sahipliği yaptığı belirtildi. Ve ayrıca Türk dünyasında Kazakistan'ın başkanlığı döneminde akademik çevre, kurum, kuruluşlar ve üniversiteler ve bilim insanları arasında köprülerin daha da güçlendiği, sıkılaştırıldığı konusunda bir açıklamada bulundu. Ve ekonomi meselesi de Tokayev'in gündemindeydi ve Tokayev söyleşide son on yılda Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkeler arasında ticari ilişkilerin, işbirliğinin arttığı ve bu kapsamda şu an ortak ticaretin kırk beş milyar dolar seviyesine yükseldiğini belirtti. Ve Kazakistan'ın önümüzdeki süreçte de Türk Devletleri Teşkilatı kapsamında üye ülkelerle birlikte enerji, tarım, dijital alanlarda işbirliğini güçlendirmek istediği konusunda önemli açıklamada bulundu ve bilindiği üzere Kazakistan dönem başkanlığına Türk Devri, Türk Devri sloganıyla bir konsept oluşturmuştu ve bu konseptin de Türk dünyası tarafından yoğun ilgiyle karşılandığı belirtildi. Bu önemli gelişmeler bu şekilde not tutulurken Gazeteci sizin de aktardığınız gibi bazı soruları e, iletti Cumhurbaşkanı Tokayev'e. Mesela iki bin yirmi altıda sizin e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğine e, görevinde bulunacağınızı ve bundan dolayı ülkede bir erken Cumhurbaşkanı seçimi olacağına dair söylentilerin mevcut olduğu ve bunun astarının ne kadar doğru olup olmadığı konusunda bir soru iletti. Ve buna ilişkin Cumhurbaşkanı Tokayev şu ifadelerine yer verdi yanıtlarken: Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Yardımcısı olarak ve Silahlaştırma Konferansı'nın Genel Sekreteri e, olarak e, teşkilatın Cenevre'deki ofisini üç yıl yönettim. Bu fazlasıyla yeterlidir. Ülkemizi güçlendirmeye yönelik e, uzun vadeli planlarım var. Tüm bunları da hayata geçirmeye kararlıyım şeklinde bir özetlersek bu şekilde bir yanıt verdi. Bunun yanı sıra gazeteciden diğer bir e, soru iletildi. Kazakistan'da parlamenter başkanlık sistemine geçiş için kapsamlı bir reformlar başlattığına dair e, içerikler sosyal medyada ve söylentiler ortada mevcut. Bu konuda değerlendirmeniz ne şekilde olacak şeklinde soru iletti. Ve yine Cumhurbaşkanı Tokayev'in yanıtını özetle aktarırsak, güçlü Cumhurbaşkanı, etkin parlamento ve hesap veren hükümet konsepti Kazakistan'ın siyasi sistemi için en uygun konsepttir. Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi ise Kazakistan için şu an ve yakın gelecek içinde en uygun sistemdir şeklinde özetleyerek e, yanıt verdi. Ve sizin de aktardığınız gibi nükleer güç santrali inşaatı konusu da gündemdeydi ve bu bağlamda Putin'in Astana ziyareti sırasında da bu konunun e, görüşüldüğü ve Rosatom'un projeye dahil edebileceği konusunun da temaslarda gündeme getirildiği belirtildi. Ve Kasım-Jomart Tokayev şunu belirtti: Projenin uluslararası konsorsiyum tarafından yönetileceği ve proje başkanlığı Kazakistan'ın bu konsorsiyumda başkanlık görevinde bulunacağı ve bu bağlamda Rusya ve Çin'le de temasların sürdürüldüğünü belirtti ve hatta önümüzdeki süreçte Kazakistan'da ikinci ve üçüncü nükleer güç santralinin kurulmasının da mümkün olduğunu belirtti. Ve Ocak ayındayız. Bilindiği üzere bundan tam üç yıl önce e, Kazakistan'da e, üzücü e, Ocak olayları, bir darbe girişimi yaşandıydı. Ve e, röportajında Cumhurbaşkanı Tokayev bu konuya da değindi ve şu ifadeleri kullandı. Eğer e, Ocak günlerinde üç yıl önce yaşanan o olaylar sırasında darbecilerin girişimlerini o anda e, durdurmasaydı, durdurmasaydı Kazakistan'ın tam bağımsızlığı ve egemenliği tehdit altına kalacaktı ve e, Kazakistan'ın bağımsızlığı ve egemenliği sınırlı hale getirilecekti şeklinde ifadelerine yer verdi Cumhurbaşkanı Tokayev.
Ve benim amacım dedi bu söyleşide Tokayev, benim amacım Kazakistan'ın ekonomik potansiyelini ve bağımsızlığını ve aynı zamanda uluslararası arenadaki yerini güçlendirmek. Ve bu doğrultuda Cumhurbaşkanlığı görevine başlandığım, başladığım ilk andan bugüne kadar tüm aldığım kararlar ve sonuçların da sorumlusuyum. Başka türlü de çalışamam dedi Cumhurbaşkanı Tokayev. Evet, bu cümlelerle biz de bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'dan Türkiye ve Türk dünyasında son gelişmeleri aktardık diyelim ve sözü yine size bırakalım efendim.
Evet, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev yılın ilk demecini verdi. Önemli açıklamalardı. Erken seçim gündemde yok. Ülkem için hayallerim var, çalışmaya devam ifadelerini kullandı. Nurgali Jusipbay'dan aldık e, bu açıklamaların ayrıntılarını.